Bugünkü videomuzda büyüyen ayın mistik ve kültürel etkilerine odaklanıyoruz. Antik Mısır, Sümerler ve Şamanizm gibi farklı kültürlerde büyüyen ayın ne anlama geldiğini keşfedeceğiz. Ayrıca halk inanışlarına göre büyüyen ayın insan vücudu, saç bakımı, genel sağlık üzerindeki etkilerini ve yapılması gerekenleri ele alacağız. İlk dördün ve büyüyen ayın önemini, bu dönemde nelere dikkat edilmesi gerektiğini öğrenmek için videoyu izlemeye devam edin. Antik Mısır'da büyüyen ay, doğurganlık, yenilenme ve bereketle ilişkilendirilen önemli bir dönemdi. Bu dönemde ay tanrısı Tot veya tanrıça Isis'in gücünün arttığı düşünülürdü. Büyüyen ay tarım faaliyetleri ve ekinlerin büyümesiyle ilişkilendirildiğinden toprakların bereketlenmesi için önemli bir dönemdi. Aynı zamanda büyüyen ay insanlara yeni başlangıçlar ve yaşam döngüsünün devamı konusunda umut verirdi. Sümerler'de büyüyen ay, ay tanrısı Nanna ile ilişkilendirilirdi. Büyüyen ay dönemi bereket, yenilenme ve büyüme için önemli bir zaman olarak kabul edilirdi. Bu dönemde tarım faaliyetlerinin artması ve verimlilikle ilişkilendirilmesi Nanna'nın bereket getirdiğine inanılmasını sağlamıştır. Büyüyen ay aynı zamanda umut ve yeniliklerin sembolü olarak görülürdü. Bu dönemde yapılan ritüellerle tarım ve diğer yaşam alanlarında başarıya ulaşılacağına inanılırdı. Şamanizmde büyüyen ay enerjinin artması, büyüme ve bereketin başlaması ile ilişkilendirilir. Şamanlar bu dönemi doğanın canlanması ve yenilenmesi için önemli bir zaman olarak görürler. Büyüyen ay, kişisel niyetlerin gerçekleştirilmesi, ruhsal keşiflerin yapılması için ideal bir zaman olarak kabul edilir. Şamanik ritüellerde büyüyen ay dönemi doğa ruhları ve ruh kılavuzlarıyla daha iyi iletişim kurma fırsatı olarak görülür. Şamanlar bu dönemde enerji temizliği, şifa ritüelleri ve doğayla bağlantı kurma törenleri düzenleyerek doğanın döngüsüne uyum sağlamaya çalışırlar. Günümüzde ayın etkileriyle ilgili inanışlar, tarih öncesi medeniyetler de dahil olmak üzere atalarımızın bize mirasıdır. Genel anlamda bir göz atmak gerekirse büyüyen ay dönemi tarım ve bahçecilik için oldukça verimli bir dönemdir. Bu dönemde ekilen tohumlar daha hızlı büyür, hasatları verimli olur. Bedenimizdeki etkisi ise yara ve hastalıkların daha hızlı iyileşmesidir. Tıbbi işlemler, ameliyatlar için de uygun zamandır. Yeni başlangıçlar, niyetler ve planlamalar yapmak için de oldukça kıymetli zamanlardır. Yeni aydan sonra başlayan ve dolunaya kadar uzanan bu dönem büyüme, canlanma ve hasarların giderilmesi için en uygun zamandır. Bu evrede cildin daha emici ve yenilenmeye daha açık olduğu görülür. Kurumuş cildiniz ve saçlarınız için bakım yapabilir, yıpranmış cildiniz için kese ve peeling uygulamaları yapabilirsiniz. Akne ve siyah nokta sorununuz varsa bu dönemde yoğun temizlikler yapabilirsiniz.
Saçlarınız zayıfsa, daha güçlü ve gür uzamaları için kestirmek istiyorsanız saç kesimini bu dönemde yaptırın. Bedeninizin enerji depolamaya meyilli olduğu bu dönem hem kilo alımı hem de ödem artışı gözlemlenir. Yediklerinize büyüyen ay zamanında dikkat edebilirsiniz. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye ağırlık verirseniz ayın geri kalanını daha zinde geçirirsiniz. İlk dördün ayın gelişme zamanıdır. Büyümek, gelişmek ve hedefinize aldığınız planlarınız için çabalamanız gereken zamanları anlatır. Yüzleşmekten korktuğunuz, kendinizi geri plana attığınız, sürekli ertelediğiniz her ne varsa işte tam da bu zamanda onlarla çalışmalısınız. Ayın ritmini takip ederek büyüyen ay döneminde duygusal açıdan hassas olduğunuzu görebilirsiniz. Dolunay'a ilerlerken bu süreç bir miktarda sabrımızın sınandığı durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Akışta ve esnek olarak. En önemlisi iç sesimize, benliğimize güvenerek başımıza gelen her olayın öğretisini özümseyebiliriz. Burada ayrıca hatırlatmak isterim, zorlu durumlar, olaylar karşısında her daim iç sesimizi, kalbimizden gelen sesi dinlemeye çalışmalıyız. Bu zihni susturmakla mümkün olan ve her iki sesin farkını anladığımız harika bir deneyimdir. Evet, konumuza geri dönelim ve toparlayalım. İlk adımı atacağımız her şey için yeni ay ve dolunay arası olan bu dönemi tercih edebiliriz. Bu dönemi tohum atma gibi düşünmeliyiz. Yeni başlangıçlar bu sürede hızla ilerleme eğilimi gösterir. Yeni ay ve dolunay arasında kalan ilk dördün ve büyüyen ay evreleri yenilenmenin, almanın ve eklemenin zamanıdır. İlk dördün ilave eder, içine alır, planlar, enerji depolar, korunmaya ve dinlenmeye zorlar. 2 haftalık bu süre içerisinde bedenimizin kuvvetlenmesi ve güçlenmesi için yaptığımız her şey kat kat daha etkili olur. Daha öncesinde beden arındırılmışsa bu etkileri çok daha fazla gözlemlemek mümkündür. Yine bu dönemde vitamin ve mineraller vücuda çok daha iyi özümsenir. Bedenin, özellikle bacakların bu dönemde su tutma eğilimi artış göstermektedir. Her türlü zehirlenme bu dönemde daha tehlikeli bir hal alır. Almak yerine satmayı tercih etmenizi öneririm. Çünkü cebinize giren para da büyüme enerjisinden etkilenmektedir. Diğer videolarımda bahsettiğim bir konuya bu videoyu bitirmeden önce yine değinmek istiyorum. Burada mühim olan şey kendi beden ritminizi takip etmenizdir. Bedeninizin farkında olmaktır. Unutmayın, her şey farkındalıkla başlar. Açıklama kısmına ayın fazlarını ve hangi burçta olduğunu takip edebileceğiniz bir link bırakıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Büyüyen ayın ve ilk dördün dönemlerinin kültürel ve mistik anlamlarını, etkilerini ve ritüellerini umarım keyifle keşfettiniz. Değinmediğim noktalar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek daha fazla içeriğimizden haberdar olabilir, ayrıca bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.